Kamil Koç.
Ömer'inkine çek, Ömer'inkine.
Buna çekmeyeyim mi?
Başladın mı?
Çektim valla. Başladım.
Başladı mı? Büyüt azıcık, al göster.
Evet.
Türk aklı. Türk beyni. Kamil Koç'tan bedava internet. <laughs> Çek Kamil Koç'u, çek. <laughs>
Evet, Kamil Koç'la rahat yolculuğun farkını.
Kamil Koç'la her alanda istediğimiz bu siteye girebiliyoruz.
<laughs>
Kamil'e takıl internete gir.
Kamil'e takıl, hayatını yaşa.
Evet.
İzlesene.com. İşte hayatınızın sitesi. İşte buraya gireceksiniz. Kamil Koç'la böyle internet keyfi. <laughs>
Takıl Kamil Koç'a. <laughs>
Evet, inanmayacaksınız şimdi sayfa değiştiriyorum. Göster. Hemen şuradan videolarıma gelelim. Videolarım. Evet. Sayfamız açılıyor. Yaklaş biraz, yaklaş.
Şoför sanki işaret ediyor interneti kullanmayın diye. <laughs>
Yaklaş biraz. Evet, aktarılıyor. Veri aktarılıyor.
Hayır.
Hadi Kamil Koç, yarı yolda bırakma bizi. Evet, geldi işte. Videolarımıza da ulaştık. İzlesene.com. İşte bu site hayatınızı değiştiriyor.
Adam da diyor bunlar niye benim arkamdan geliyor diyor. Ben uyuz uyuz gidiyorum.
<laughs> Çek Kamil Koç, çek. <laughs> Kamil Koç'la bedava internet keyfi. <laughs>
Artık bundan sonra Kamil Koç'u sollama. <laughs>
Bu şey.
Yalova'ya kadar bedava internet erişimimizi sağlamış olan Kamil Koç'a buradan saygılarımızı iletiyoruz.
Evet, şimdi ana sayfa videolarına gelelim. Video izleyebilecek miyiz, bir de onu görelim. Evet. Şimdi ana sayfa diyoruz.
Yüzünü de çektim Ömer.
Hayır. Teşhir et beni. Beni çekme. <laughs> Evet, ana sayfaya geldik. Seçin bir tane video. Evet. Bakıyoruz şimdi videolarımıza.
Ya Kamil Koç huylandı yalnız.
Hadise evlenmeliyiz. Yeni klip. Sen yaz, Google tahmin etsin. Yeşilçam'da coştu bir kere. Açalım bunu, izleyelim. İşte bu. Yeşilçam ne yapmış acaba? Evet, Kamil Koç'tan yararlanmaya devam.
Evet.
Sollama, sollama. Sollama. Sağ olun, var olun. İnternet sizin de güzel. <laughs> Sağ olun. Siteyi de açtık. Oo, video.